Bırakmaz hemşehrilerimiz takibi. Yoktur onun rakibi. Radyonet nokta net. En güzel programları ile yapımcıları hayat verir dile. Haydi dinleyelim gönül gönüle Radyonet nokta net. Sakarya'mızın hoş sesi, Çark Caddesi'dir adresi, evlerimizin neşesi, Radyonet nokta net. Teşekkür ederim Akın Bayraktar hocama. Konuk olduk bu akşamda programına. Allah ömür versin aşk ile devrana, gönlü seyran ile Radyonet. Bu sefer de gönlü seyrana vurgu yapalım. Birinci de Kalbi Yakut'a vurgu yapmıştık.
Çok teşekkür ediyorum sevgili hocam. Bu güzel şiiriniz bizlere moral verdi, güç verdi, enerji verdi. Varlığınızla da bizlere dost sıcaklığını hissettirdiniz. İnşallah güzel programlarda, güzel akşamlarda Akın Bayraktar ile Aşkı Devran'da tekrar sizlerle birlikte olmayı Yüce Rabbimizden niyaz ediyoruz. Osman Ali Aydın hocamın tüm sevenlerine, tüm takipçilerine ve Aşkı Devran programının tüm dinleyicilerine en gönülden, derinlerden böyle kalbi duygularımızla selamlarımızı gönderiyoruz. Bir başka Aşkı Devran'da buluşmak üzere. Allah'a emanet olunuz. Hepinize hayırlı geceler diliyoruz. En derin sevgi ve saygılarımızla inşallah.